Evet çocuklar, yine mutlak değerli eşitsizliklere devam ediyoruz bu dersimizde. Sorumuz mutlak değer içerisinde x eksi üç artı mutlak değer içerisinde x artı bir küçük altı. Bu eşitsizliğin çözüm kümesi bizden isteniyor. Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Evet, çözümümüze bakalım şimdi. Mutlak değerli ifadelerin içine sıfır yapan değerler kritik noktalardır. Şimdi o halde mutlak değerin içerisindeki öncelikli olarak x eksi üç sıfıra eşitlersek x üç ve x artı biri sıfıra eşitlersek bu sefer x'i eksi bir olarak buluruz. üç ve eksi bir kritik noktalardır. Mutlak değerli denklemlerde de hatırlarsanız aynı şekilde tablo oluşturmuştuk. Bu aralıkta denklemimizi yeniden düzenlemiştik. Mutlak değerden e, o x'li ifadelerimizi çıkartıp denklemimizi çözmüştük. Burada da yine aynı mantığı kullanacağız. Bu aralıklarda mutlak değerli ifadeler nasıl dışarıya çıkacak? Onları hesap edeceğiz. Ondan sonra eşitsizliklerimizi her bir bölge için ayrı ayrı çözeceğiz ve daha sonra hepsinden, e, hepsinin sonucunda bizden istenen çözüm kümesine ulaşmış olacağız. Şimdi eksi birden eksi sonsuza, yani eksi sonsuz eksi bir aralığında ifademiz nasıl değer alacak ona bir bakalım. Öncelikli olarak sorumuz e, mutlak değer içerisinde x e, eksi üç, yanlışlık yapmayalım, x eksi üç ve artı mutlak değer x artı bir. Ne demiştik? Küçüktür altı diye vermiştik. Şimdi eksi birden küçük değerler için buradaki ifade ne olacak bir ona bakalım. Şimdi eksi birden küçük ne olsun? Mesela eksi iki alalım. Eksi ikiyi alırsam burası nasıl çıkacak çocuklar? Negatif çıkacak. Eksi iki alırsam burada negatif çıkacak. O halde ilk adımda burası nasıl açılacak? Negatif olduğu için bu eksi x artı üç diye dışarıya çıkacak. İşaret değişecek. Bunun da işareti değişecek. Bu da eksi x eksi bir diye çıkacak. Küçüktür altı. Hatta buradan eksi iki x artı iki küçüktür altı. Gördüğünüz gibi eksi iki x artı iki şeklinde çıktı. Bunun altıdan küçük olma durumunu inceledik. Eksi iki x küçük dört, x büyük eksi iki. Eksi ikiden büyük değerler için sağlayacaktır bizden istenen. Peki eksi ikiden büyük değerler eksi bire kadar zaten aldığımız sınır eksi birdi. Eksi iki eksi bir aralığında olacak ilk değerimiz. Tamam, şurayı işaretledik. Gelelim eksi bir üç aralığına. Bu birinci aralıktı. Geldik ikinci aralığa. Şu birinci aralık. Gelelim ikinci aralığa. Bakın şurası bir, şurası ikinci aralık, burası üçüncü aralık. Her biri için ayrı ayrı yapacağım. Şimdi bu aralıkta Eksi bir ile üç aralığında mesela sıfır bu aralıktadır. sıfır koyun. sıfırdan üç çıktı negatif. sıfır bir daha pozitif. Ha, demek ki bu sefer bu aralıkta ifademiz bu negatifken bu pozitifmiş. O halde bu negatifken eksi x artı üç diye çıkıyordu. Bu pozitifken de aynen x artı bir diye çıkıyordu. Küçüktür altı. X'ler gitti. dört küçüktür altı. E bu doğru. Doğru bir şeydir bu. Yani dört altıdan küçüktür. Demek ki bu aralıktaki bütün değerler sağlar. Bakın dördü bulmuş zaten bu da. Demek ki bu aralıkta eksi bir üç aralığında eşitsizlik her zaman sağlanır. Bu da ikinci çözümüm. Gelelim üçüncü bölgedeki şu ikiyi de üçüncü bölgeye gelelim. Üçüncü bölgemizde bu sefer üç ile sonsuz aralığında mesela dört alalım. dörtten üç çıkarsa bir kalır ki bu pozitiftir. dört bir daha beştir, bu da pozitiftir. Ha, demek ki bunlar pozitif olduğuna göre bu aralıkta aynen olduğu gibi çıkacakmış. X eksi üç artı x artı bir. Küçüktür altı. X'leri topladım. iki x eksi üç bir daha eksi iki küçüktür altı. iki x eksi iki bakın burada. O zaman iki x eksi ikinin altıdan küçük olması durumunda x küçük dört çıkar. Bu eşitsizliğin çözümü. Peki bu aralıkta dörtten küçük olacak ama aynı zamanda da üçten büyük olması lazım tabii ki. Ona göre seçmiştik. O halde çözümümüz bu arada üç virgül dört aralığı olacak. Peki her bir durumda mesela birincide ne bulduk? Eksi iki, eksi bir aralığı. İkincide eksi bir, üç aralığı. Üçüncüde de üç virgül dört aralığı. Bunların hepsinin birleşimi <clears throat> benden istenen çözüm olacak ki eksi iki, eksi bir. Evet. Eksi birden üçe devam ediyorum. Tamam. üçten dörde güzel. Bütün aralıklarda bakın hepsi dahil oldu. O zaman eksi ikiden başladım. dörde kadar bütün sayıları aldım ama ne eksi iki ne de dört dahil olmayacak. O halde çözüm kümemiz eksi iki virgül dört olarak belirlenmiş olacaktır. Şimdi sorumuzun yanıtının bir ekran görüntüsünü alalım. Şimdi buradaki çözümlerimiz biraz uzun olacak tabii ki. Tablo kullanacağız. İşlemlerimiz biraz zaman alacak çözmek. İlk sorumuz. Mutlak değer içerisinde x artı iki küçüktür mutlak değer içerisinde x eksi bir. Bu eşitsizliğin çözüm kümesini bizden istiyor. İpucu da diyor ki her iki tarafta sadece birer mutlak değer varsa her iki tarafın karesi alınarak çözüm yapılabilir diyor. Bu işimizi kolaylaştırır. Her iki tarafın da karesini alırsak dolayısıyla e, zaten mutlak değerli ifadeler pozitif olacak ya da en kötü sıfır olacak. E, dolayısıyla bunlar birbirinden küçükken karelerini aldığımızda da yine aynı şekilde olacaktır. O halde hadi her iki tarafın karesini alalım. X artı ikinin mutlak değerinin bunun karesi küçüktür x eksi birin mutlak değerinin karesi. Peki bunların karesini aldığım zaman zaten pozitif olarak çıkacağı için bakın şu x artı ikinin karesi Bu da x eksi birin karesi olacaktır ki bu ifade x kare artı çarpımlarının iki katı dört x artı ikinin karesi dört. X eksi birin karesi de birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki x artı ikincinin karesi bir olarak yazılacak. Eşitsizliğin her iki tarafında bulunan x kareleri bir yok edelim. Bunlar gitsin. iki x öbür tarafa atalım. dört x artı iki x olsun. Artı bir burada vardı zaten. dört de öbür tarafa eksi olarak gitsin. dört x, iki x daha altı x. birden dört çıktı, eksi üç. Her tarafı da altıya bölelim. altı pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlikte yön değişimi olmaz. O halde bulduk. Artık x küçüktür. üç ile altıyı sadeleştirirsem eksi bir bölü iki olarak çıkacaktır. Benden istenen çözüm eksi bir bölü ikiden küçük olan değerler olacaktır. Bunu da nasıl göstereyim çözüm kümesine? Şöyle yazalım. Eksi sonsuzdan eksi bir bölü ikiye kadar eksi bir bölü iki dahil olmayacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Gelelim ikinci sorumuza. Mutlak değer x artı dört artı x küçük ya da eşit altı eşitsizliğinin çözüm kümesi bizden isteniyor. Şimdi burada çocuklar x artı dört mutlak değerin içerisinde. Bu bir kritik nokta olacak. Buradan x eşittir eksi dört bir kritik nokta. Öyle değil mi? Kritik nokta. Şimdi bunun eksi dörtten küçük ya da büyük olma durumuna göre biz eşitsizliğin e, şeklini belirleyeceğiz. O zaman eksi dört diyecek olursak, şöyle bir sınır belirleyecek olursak, eksi dörtten küçük ve eksi dörtten büyük değerler için acaba mutlak değerden nasıl çıkacak? Öyle bir çözelim. Hadi eksi dörtten küçük bir değer alalım. Eksi beş. Eksi beş artı dört. Bu negatif olacaktır. Dolayısıyla bu negatif olduğu için eksi x eksi dört artı x küçük ya da eşit altı çıkacaktır. Peki buradan eksi x, x'i götürecektir. Eksi dört küçük ya da eşit altı olacaktır. E peki bu ifademiz dikkat ederseniz eksi dört altıdan küçük bir değerdir. Yani eksi dörtten küçük olan bütün değerler için bu eşitsizlik sağlanacaktır. O halde buradan gelecek çözüm eksi sonsuz eksi dört aralığı olacaktır. Ee, buradaki ifademizi şöyle düzenleyebilirim. Bunu alabiliriz. Peki gelelim diğer tarafa. Yani eksi dörtten büyük olan değerler için. Mesela eksi dörtten büyük bir değer sıfır verin. Sıfırı aldığım zaman burası pozitif olacak. O halde burası x artı dört diye çıkacak. Bir de artı x var. Küçük ya da eşit altı olacak.
Peki buradaki ifademiz iki x. dördü öbür tarafa atarsam altıdan dört çıktı iki. O zaman x küçük eşit bir olacaktır. bir ve birden küçük olan değerler için sağlayacaktır. Ha, güzel. O zaman eksi dört bir aralığında sağlanacaktır. Peki şuradaki eksi dört değeri için de sağlar mı? Bir de ona bakalım. Eksi dört değeri için sağlarsa onu da dahil edeceğim. Eksi dört yerine koyduğum zaman eksi dört artı dört mutlak değerce artı, bakın x değerim yerine eksi dört yazacak olursam daima küçük eşit altı, bu sıfır olacaktır. E sağlıyor. Eksi dört küçük eşit altı. Zaten buradakiyle sağlıyordu. O halde hatta şunu eksi dördü dahil edelim. Evet, burada göstermiş olalım. Bu ikisinin birleşimi. Bakın çözüm kümesi bu iki kümenin hem bunun hem bunun birleşimini alacağım. Eksi sonsuz eksi dört birleşim eksi dört bir. Bu aralığın birleşimi bakın şu olur. Eksi sonsuzdan bire kadar birden kapalı aralık olacaktır. Hemen ekran görüntümüzü de alalım. Evet, üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuzda mutlak değer içerisinde x eksi iki artı mutlak değer içerisinde x artı dört küçük ya da eşit sekiz eşitsizliğinin çözüm kümesi bizden isteniyor. Yine kritik noktalarımız var. X eksi iki sıfıra eşitlersem x eşittir iki. X artı dördü sıfıra eşitlersem x eşittir eksi dört. Bunlar kritik noktalar. Ne yapacağım bu kritik noktaları? Eksi dördü ve ikiye şöyle tabloda göstereceğiz. Ona göre ifadelerimizi bir düzenleyeceğiz. Şimdi eksi dörtten küçük bir değer eksi beş. Mesela eksi beşi kullandığım zaman burası negatif olur. Eksi beş kullanınca burada negatif olur. O zaman bu ifade dışarıya nasıl çıkacak bakın. İşaretler değişerek çıkacak. Eksi iki artı iki olacak ilk taraf. İkinci tarafta da işaretler değişince eksi x eksi dört olacak. Küçük ya da eşit sekiz. Şimdi bunu çözeceğim. Eksi iki x ikiden dört çıktı. Eksi iki küçük eşit sekiz. Eksi ikiyi öbür tarafa attım. Artı olarak geçti. Burası on oldu. Her tarafı eksi ikiye böldüm. Eşitsizlik yön değiştirdi. Onun eksi ikiye bölümü eksi beş. Ha, eksi beşten büyük, eksi beş de dahil ama aynı zamanda eksi dörtten de küçük olan değerler için sağlayacak. O halde eksi beş, eksi dört aralığı buradan istenen çözüm. Bu birinci bölgede bu çözüme ulaşıyorum. Gelelim eksi dört ile iki aralığında ne olacak? Mesela sıfır değeri için düşünelim. Sıfırı kullanırsam burası negatiftir. Sıfırı kullanırsam ha, bu sefer burası pozitiftir. Bura negatifken bura pozitif. Ona dikkat. Şimdi negatif olduğu için eksi x artı ikiyi yazdım.
Artı olduğu için bunu aynen yazıyorum. Artı x artı dört küçük eşit sekiz. Eksi x ile artı x gitti. iki ile dördü topladım. altı. altı küçük eşit sekiz. Evet, bu sağlar. Peki bu sağladığına göre o zaman benden istenen şu aralık eksi dört ile iki aralığı da bu çözümü sağlayacaktır. Bakın bunu aldım. Şimdi bunu alıyorum. Bir sonraki adımda ikiden büyük değerler için alacağım. Mesela üç alalım. üçten iki çıkarsa bir kalır, pozitiftir. O zaman bu artı olarak çıkacak. Bunu da üç aldım. üç, dört daha yedi. Bu da pozitif. O halde bunlar mutlak değerden pozitif olarak çıkacak. Aynen çıkacak yani. X eksi iki artı x artı dört diye çıktı. Bakın eşitsizliğimiz küçük eşit sekiz. Şimdi bunu normal çözüyorum. X'ler toplandı. iki x. dörtten iki çıktı. Artı iki kaldı. Küçük eşit sekiz. Şurası küçük, ona dikkat. ikiyi öbür tarafa attım. iki x küçüktür. Küçük eşittir altı. sekizden iki çıktı. ikiye böldüm. X küçük eşittir altının yarısı üç. O halde bu da ikiden bakın dahil olacak. iki virgül kaça kadar dahil olacak? üçe kadar. Ha, şimdi bunların hepsinin birleşimini istiyor çözüm kümesi. E hadi yazalım. En az kaçtan başlıyormuş? Eksi beşten başlıyormuş. Bu arada eksi dört sınır dahil. Devam ediyorum iki. ikiler yine devam etti üçe kadar. O halde eksi beş ile üç aralığındaki bütün değerler için sağlanmış olacaktır. Evet, hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım sorumuzun. Şimdi dersimizin son örneğine geleceğiz. Son sorusuna bu dersin. Dördüncü sorumuz. Mutlak değer iki x artı bir eksi mutlak değer iki x eksi üç küçük ya da eşit eksi altı. Bu eşitsizliğin bizden çözüm kümesini bulmamız isteniyor. Yine kritik noktalarımıza bakalım. iki x artı bir eşittir sıfırdan iki x eşittir eksi bir, x eşittir eksi bir bölü iki. Bu birinci kritik noktam. iki x eksi üç eşittir sıfır. Buradan iki x eşittir üç. X eşittir üç bölü iki. Bu da ikinci kritik noktam. Kritik noktalar diyelim bunlara. Evet, bunlar kritik noktalar. Küçük olan eksi bir bölü iki, büyük olan üç bölü iki. O zaman yine eksi bir bölü ikiye şöyle yazıyorum. üç bölü ikiyi de şöyle yazıyorum. Bu aralıkta tablomuzu oluşturacağız. Eşitsizliklerimizi üç farklı eşitsizlik gibi düşünüp ayrı ayrı çözeceğiz. Bakalım bu aralıklarda sağlıyor mu, sağlamıyor mu bulmaya çalışacağız. Şimdi eksi bir bölü ikiden küçük bir değer.
Mesela eksi bir buradan küçük bir değerdir. <clears throat> X yerine eksi bir koyarsam burası eksi iki olur. Eksi ikiye bir eklersem negatif çıkar. Ha, demek ki ilk adımda negatifmiş. Yine eksi bir dedik. Burası eksi iki, eksi üç daha eksi beş. Bu da negatif. O halde bunlar dışarıya bakın nasıl çıkacak şimdi. Hep işaretleri değişerek çıkıyor. Eksi iki x eksi bir. Bu birincisi. Eksi. Bunun da işaretleri değişiyor. Eksi iki x artı üç. Küçük ya da eşit eksi altı. Bu eksiyi bu parantezin içine dağıtalım. Eksi iki x eksi bir. Burası artı iki x eksi üç. Küçük ya da eşit eksi altı. Eksi iki x, iki x bunlar gitti. Eksi bir, eksi üç burası eksi dört oldu. Küçük ya da eşit eksi altı. Şimdi eksi dört eksi altıdan küçük müdür ya da eşit midir? Hani dört altıdan küçüktür ama eksi dört eksi altıdan küçük değil. Eksi dört eksi altıdan daha büyük bir değerdir. O zaman bu sağlanmaz. Demek ki bu aralıkta çözüm yok. Burada çözüm boş küme. Buradan bir şey aramayacağım. Gelelim bu aralığa. Eksi bir bölü iki ile üç bölü iki aralığına. Hadi bu aralıkta da bir sayı mesela sıfır olsun. sıfır kullanırsam burası bir olacak, yani artı olacak. sıfır kullanırsam burası eksi üç olacak. Demek ki burası eksi olacak. Hani x yerine bu aradaki bir herhangi bir sayıyı kullanıp bu mutlak değerin içinin işaretini belirliyorum. Ona göre mutlak değerden dışarıya çıkarıyorum. Yaptığım işlem bu. Peki artı olduğuna göre burası aynen çıktı. iki x artı bir diye çıktı. Eksi, bunun da işareti eksili olarak yani eksi iki x artı üç diye bir öncekinde olduğu gibi, şurada olduğu gibi çıktı. Küçük ya da eşit eksi altı. Eksiyi içeriye dağıtıyorum. iki x artı bir. Eksi eksi artıya dönüştü. Artı iki x eksi üç küçük eşit eksi altı. iki x iki x daha dört x birden üç çıktı. Eksi iki küçük ya da eşit eksi altı. Eksi ikiyi at öbür tarafa. Artı olarak geçti. Eksi altı iki daha eksi dört. Her tarafı dörde böl. X küçük eşittir eksi bir. Eksi birden küçük olacak. Ha, demek ki bu ne anlama geliyor? Eksi bir bölü ikiden büyük olacak. Aynı zamanda da e, eksi birden de küçük olan değerler için sağlanacak. O halde şu aradaki değerlerimiz eksi bir bölü ikiden büyük olacak. Eksi birden de küçük değerler için sağlanacak. Şimdi çocuklar sayı doğrusuna şöyle bakarsanız eksi bir burada, eksi bir bölü iki burada. Eksi bir bölü ikiden büyük değerler burası, eksi birden küçük değerler de burası. Sizce hiç bu arada değer var mıdır? Hani ortak değerler, biri buradan alıyoruz, biri buradan alıyoruz. O zaman buradan da boş küme çıkacak. Hani olmadı. Eksi birden küçük, eksi bir bölü ikiden büyük olan değer yok. Bu da boş küme çıktı.
Peki gelelim en son adıma. Bakalım buradan eleman bulabilecek miyiz? üç bölü ikiden büyük. üç bölü iki de bir buçuktur. bir buçuktan büyük bir sayı. Mesela iki kullanalım. iki kere iki dört, bir daha beş. Ha, burada pozitif oluyor. Yine burada da ikiyi kullanırsam iki kere iki dört, dörtten üç çıktı bir. Bu da pozitif. Demek ki buradaki açılımlar aynen olduğu gibi yazılacak. iki x artı biri yazdım. Eksi. Bunu da aynen yazıyorum. Parantez içinde iki x eksi üç. Küçük eşit eksi altı. Bu parantezi mahsus kullanıyorum ki eksiyi içeriye dağıttığım zaman işaretler şimdi düzenlenecek. Eksi iki x oldu. Artı üç oldu. Küçük eşit eksi altı. Yine iki x'ler gitti. üç bir daha dört. dört küçük eşit eksi altı. Olur mu hiç? Pozitif bir sayı negatif bir sayıdan küçük olur mu? Olmaz. O zaman burada da çözüm kümesi, bu da yok. Dikkat edecek olursanız tabloyu oluşturan üç bölümün de her biri boş kümeye, e, boş küme olarak bulundu. Yani hiçbir sonuca ulaşamadık. Dolayısıyla üç tane boş kümenin birleşimi de yine boş küme olacaktır. Çünkü hiçbir şey elimize gelmedi. O zaman bizden istenen çözüm kümesi boş kümeymiş. Evet çocuklar. Ekran görüntüsünü alalım. Mutlak değerli eşitsizliklerle ilgili örneklerimizi, sorularımızı şimdi bu derste tamamladık. Bundan sonraki dersimizde de iki değişken içeren mutlak değerli eşitsizliklerle ilgili sorularımız olacak. Onlara devam edeceğiz.